Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü hazırladığımız videomuz ev içinde kayınvalidenizle veya kaynananızla olan aranızdaki sorunun ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı zamanda e, kayınvalidenizin ya da kayın kaynananızın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazalım buraya. Hazırladığımız kağıdı evin içinde herhangi bir yerde, yüksek bir yerde olması daha iyi olur. Saklayalım. yirmi beş otuz gün içinde ev içindeki huzursuzluklarınız tamamen ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı profesyonel şekilde bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işlemimiz sorun yaşayan iki çiftin birbirine ayrılmasını sağlayan bir işlem. Bu işlemi
Yapabilmemiz için iki kişinin resmini buraya koyuyorsunuz. Bilgisayar çıktısı alıp daha sonra altına isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu kağıdı ateşle yakıyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde kişiler birbirlerinden ayrılacaktır. Eğer ki sorun yaşarsanız, problem olursa bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgiyle sizlere yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun.